Hocam bu HDP milletvekilinin sesim sonuçlarının tüm ülkenin özellik istediği anlamına geldiğini söylemiştim. Bütün ülkenin özellikliğe ihtiyacı var. Çünkü doğuda BDP, İzmir ve çevresinde CHP, daha milliyetçi coğrafyalarda MHP ve İç Anadolu'nun yerli kısımlarında AK Parti kazanmıştır. Dolayısıyla bu bölgelere bu gözle bakıldığında yaşam pratiklerinin ve sosyolojik ayrışmanın farkına kolayca varılabilmektedir diyor. Dolayısıyla BDP'lerin artık özellik ilan etmesine gerek yok. Çünkü özellikle fiilen ülkede gerçekleşmiş durumda diyor. E kardeşim işte olacağı bu. Yani tabi şey oldu yok da. Bakın böyle usluplar gelişir. Ve bu büyük bir tehlikeye doğru Türkiye sürükler. Yani buradaki vahim durumu Tayyip Hocam bir kurul toplasın. Ne yapabiliriz? Nasıl adedebiliriz? Değil mi? Diğer partilerle de konuşsun. Buna çözüm bulunsun. Evet. Bir, Güneydoğu'da PKK baskısı kalksın. PKK baskısı varken halk sıhhatli olarak oy kullanamaz. Değil mi? Ya muazzam bir tehdit ortamı var. O yüzden öncelikli PKK tehdidinin acilen kaldırılması lazım ki Güneydoğu'daki halkımız özgürce, huzurlu oyunu kullanabilsin. Evet. Şu. Hasan Celal Güzel hocamız son şöyle bir uyarıda bulundu. Önümüzdeki dönemde ırkçı bölücüler önce Türkiye'nin Avrupa'ya yerel yönetimler özellik şartı çekincelerini kaldırtmaya çalışacaklar. Eğer bu konuda istedikleri yapılırsa fiilen özelliklerini ilan edeceklerdir. Bu da vatanımızı parçalanmaya götüren süreci başlatacaktır dedi. Biz uyardıktan sonra ortalık canlanmaya başladı. PKK'nın ileri gelenleri de e, ilerilerden bağırmaya çağırmaya başladılar. Sessiz sakin gemi gidiyor diye düşünüyorlardı. Biz kurcalayınca, bak her yerden ses geliyor. Evet. Büyük bir tehlike, büyük bir risk oluştu.